Herkese selamlar, herkese iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Bugün sizin için üç dört beş yayınları A Y T branş denemelerinden güzel bir çember ve daire sorusu seçtim. Her zamanki gibi soruya başlamadan önce soruda kullanacağım kazanımları sizinle paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar ilk olarak ikizkenar dik üçgenden bahsedeceğim. Bunu soruda kullanacağım için bahsedeceğim. Hemen şuraya bir ikizkenar dik üçgen çizmek istiyorum. Şuradaki açım arkadaşlar dik olsun. Hatta buraya A B C diyelim. Şimdi A B uzunluğuyla A C uzunluğu birbirine eşit olacak ve ikizkenar dik üçgen demiştik zaten. O zaman da arkadaşlar ikizkenar dik üçgende dik kenarlardan bir tanesi A ise hipotenüs de arkadaşlar A kök iki olacaktır. Bunu soruda kullanacağım için arkadaşlar burada vermek istedim. Bir de arkadaşlar dairenin alanından bahsedeceğim. Yarıçap bilinen bir dairenin alanını pi r kare ile buluyoruz. Daire diliminin alanını sorarsa arkadaşlar bize hemen şöyle bir daire dilimi çizeyim size. Merkez açısı alfa olmuş olsun. Bu daire diliminin alanı da arkadaşlar pi r kare çarpı alfa bölü üç yüz altmış olacaktır diyebiliriz. Şimdi bu kuralları bilmem bu soruyu çözmem için yeterli olacak. Hemen geçiyorum soruya. Yarım daire biçimindeki bir kağıt kesikli çizgi boyunca kesilerek alanları oranı bir bölü iki olan iki parçaya ayrılıyor. Sonra küçük parça büyük parçanın altına yarıçapları üst üste gelecek biçimde yerleştiriliyor. Son durumda yayların orta noktaları K ve L arasındaki mesafe altı birim olduğuna göre yarım dairenin alanı kaç pi'dir diye sormuş. Arkadaşlar buradaki alanı A'ya iki A şeklinde böleceği için o zaman da buradaki açının tamamını yüz seksen derece dersek açıyı da arkadaşlar bire iki oranında böleceğinden şu açımız arkadaşlar altmış derece, diğer açımıza da yüz yirmi derece diyebiliriz. Şimdi o zaman bu parçayı aldı buraya koydu. O zaman şuradaki açımın arkadaşlar ben altmış derece olduğunu söyleyebilirim. Şimdi L noktası tam orta nokta olduğu için L O'yu birleştirirseniz arkadaşlar burada bir açıortay oluşturacak. Yani otuz dereceye otuz derece şeklinde burayı düzenlemiş olduk. Şimdi o zaman bir de arkadaşlar O K'yı birleştirecek olursam O K yarıçap olacağından O O üstü de yarıçap olacağından K O üstünde birleştirdiğiniz zaman eşkenar üçgen oluşturursunuz. Bakın arkadaşlar O K yarıçaptır R dedik. O O üstü de yarıçaptır R dedik. Ve arkadaşlar tamamı yüz yirmi dereceydi. ikiye böldüm. K noktası orta nokta olduğu için açıyı da tam ortadan ikiye böleceği için altmışa altmış diye ikiye böldüm burada. O zaman arkadaşlar ikizkenar üçgen tepe açısı altmış derece olduğu için taban açıları da altmış derece altmış derece olacağından şuradaki açı da arkadaşlar altmış derece oldu. Burada o zaman K O üstünün de R geldiğini görmüş oldum. Şuradaki ikizkenar dik üçgeni görebildiyseniz zaten soru bitti arkadaşlar. Hemen onu şuraya çekmek istiyorum. Şöyle yaptık. Burası O üstü. Burası da K arkadaşlar. Burası da L olmuş oldu. Bakın şurası otuz artı altmıştan doksan derece geldi. Ve arkadaşlar L O üstü R iken O üstü K da arkadaşlar R olmuş oldu. Yani kırk beş kırk beş doksan üçgeni ikizkenar üçgen gelmiş oldu. Ve arkadaşlar K L uzunluğunu da bana altı birim olarak vermiş. Şimdi altı neye eşittir? altı eşittir kök iki R'dir arkadaşlar.
Kök iki çarpı R olmuş oldu. Kök ikiyi karşıya atarsam R buradan ne gelecektir? üç kök iki gelecektir. Hiç uzatmaya gerek yok. Buna göre yarım dairenin alanını sormuştu bize arkadaşlar. Yarım dairenin alanını bulurken de dairenin alanını ikiye bölerek bulacağız. Dairenin alanını nasıl buluyorduk? Pi r kareden buluyorduk. Pi çarpı üç kök ikinin karesi bölü iki yapacağız. Buradan da arkadaşlar dokuz pi çarpı iki bölü ikiden ikiler birbirini götürünce alanımız ne gelecekmiş? dokuz pi gelecekmiş diyebiliriz. Güzel bir soruydu. Umarım sizin için de faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.